Nasıl gireceksin?
Aman ne bileyim ya, alt tarafı sensin konuk, çok önemli değilsin ki aşkım. Nasıl girersek gireriz ya.
Böyle gir ya. Böyle gir.
Ben komik şeyler seviyorum. Kendim gibi olmak istiyorum. Aslında ben kendim gibi bir program yapsam çok daha iyi olur biliyor musun?
Bir dene bakalım. Benle kendin gibi bir program yap.
Ama seni aşağılamam lazım.
E zaten. <laughs> Bizim seninle ilişkimiz bunun üzerine kurulu.
Tamam, açıyorum programı. Bir iki. <clears throat> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi sana ne diyeceğimi bilemiyorum hayatım. Yani sunucu mu diyeyim, ondan sonra radyocu mu diyeyim, podcastçi mi diyeyim. Hiçbir şey olamamış, hiçbirinde muvaffak olamamış, hepsinden biraz biraz yapmış mı diyeyim, ne diyeyim bilemedim yani.
Ben sana şey diyeyim, programa biraz hazırlanıp gelseydin. Ne iş yaptığımı öğrenseydin.
Ama ben her şey sürpriz olsun ve hani böyle doğal akışında olsun istiyorum.
Ha, anladım.
O yüzden. Yoksa araştırmayı araştırıp da Google'da adın çıkmıyor. Neyse.
Neyse, neyse.
Evet. <laughs> Sen ne iş yapıyorsun?
<clears throat> Google'da adı çıkmayanları konuk alman da ayrı bir konu.
<laughs> Ben halkın insanıyım hayatım.
Evet. Halk olarak mı buradayım ben? Bir temsiliyetim değişti benim çünkü.
Evet.
Bir varlığım anlam kazandı. Halk olarak buradayım.
Ama bir dakika, Amerika seni e, Türkiye'den e, temsilci olarak seçti.
Değiştirdi.
Bu arada hani kıymetli bir tarafında var seni, çok da yerle bir etmeyeceğim yani.
Bu arada evet. Evet. Kendi Amerikanlarını anlatmak için mi bu konuyu açtın?
Kendi Amerikanlarımı anlatırsam beş bölüm olur.
Çok güzel, çok güzel.
Onu geçelim.
Bana geri dönelim <laughs> istersen.
<laughs> Ne iş yapıyorsun? Kendini ne olarak tanımlarsın Öykü?
Ya ben bunu çok düşündüm. Mesela bak şeylerde çok oluyor. Taksiye bindim diyelim. Ne iş yapıyorsun abla? Ben şimdi radyocuyum desem hangi kanalda çıkıyorsun dinleyeyim. Sunucuyum desem ne sunuyorsun falan laf uzuyor. Sonra şunu buldum. Medyada çalışıyorum. Nasıl?
Evet. Çok genel.
E ne diyeyim?
Yani ne bileyim hani medyada çalışıyorum, çay yapıyorum da olabilir.
Daha havalı bir şey sen bul bana. Olabilir. Medyanın herhangi bir... Ne iş yapıyorum ben sence?
Yani sana ben uzaktan baksam herhangi birinin asistanısın, pek bir işe yaramıyorsun gibi. Çünkü otuz kilo görünüyorsun. Yani
Doğru. Güzel bir şey.
mesela senin yüzünden biz balık etliyiz. Halbuki sen olmasan ben otuz altıdan başlıyor olacağım.
Çok doğru.
E, sevmiyorum, zayıf kadın sevmiyorum.
Çok doğru. Evet. Ama beni seviyorsun enteresan bir şekilde.
Dolayısıyla seni seviyorum. Ama cürmüne bakan mesela senden o falan demez yani. Onu söyleyeyim.
Bayağıdır cürüm sözcüğünü duymuyordum. Bir kırk yıl kadar oldu. <laughs>
<laughs> Eski insanım ya, yaşlı dedi bana ama ben gene affedeceğim.
Tabii tabii tabii. Konumuza dönelim istersen.
Yüce gönüllüyüm.
Senin bana bazı soruların var.
<laughs>
O özel hazırlıklar yapmışsın.
Tamam, sen de kendini tarif edemiyorsun.
Tamam.
Programımızın konsepti Ben Neler Gördüm. Sana bu e, bir sürü bir sürü bir sürü iş alanında neler gördün arkadaşım?
Evet.
Başına neler geldi? Ben bir kısmını biliyorum ama anlatmayacağım.
Hı.
Seni rencide etmemek için. Sen anlat. <laughs>
Çok teşekkür ederim. <laughs> Harika bir sunucu. Şimdi ben de etkinliklerde sunuculuk yapıyorum biliyorsun. Böyle işte mesela bir kongre, kişisel gelişimle ilgili bir kongre diyelim. İnsanlar geliyorlar, oturuyorlar. Ben de sahneye çıkıyorum, kongreyi başlatıyorum ve konuşmacıları davet ediyorum. Yine böyle bir etkinlik, etkinliğin de en önemli konuşmacısı. Ben sahneye davet ettim. Çıktı, konuşmasını yaptı. yirmi dakika süresi var. yirmi dakika oldu, yirmi beş, otuz, otuz beş, inmek bilmiyor sahneden.
Mercan gibi.
Ve evet, anılar da ya uzadıkça uzuyor. Hani böyle konu bir yere bağlanacak gibi de değil. Bana mesaj atıyor organizatörler. Yani bu adamı sustur, sahnede indir ve programa devam edelim. Sunuculuğun sen de bilirsin en zor kısmı bu. Yani sahnedeki birini susturmak ve ben sahnede değilim.
Ne alıp indirmek.
Bir şekilde gelmem lazım, susturup indirmem lazım.
Tamam artık kırkıncı dakikada falan yapmam gerekiyor. Pıtı pıtı böyle topuklu ayakkabılarımla çıktım sahneye. Bir kere bir gürültü geldi yani.
<laughs> Zaten topuklu ayakkabılar kadarsın.
Hiç kadarım zaten.
Yani bu kadar.
Evet, pıtı pıtı geldim. Adam hiç oralı olmadı yani. Sahneye biri geliyor ve dönüp bakmadı bile. Baksa bir göz kontağı kuracağım. Neyse böyle konuşmaya devam ediyor falan. Ben de bir aralık yakalamaya çalışıyorum. Çünkü çok saçma bir durum oldu. Adam konuşuyor, ben yanında duruyorum. Neden oradayım?
Bir de lafa girip hani şey yapman, aa falan diyerek böyle bir lafa girmen lazım ki alasın onu oradan.
Evet. Lafa da giremiyorum. Laf bağlanıyor. Bağlandıkça başka bir konu açılıyor falan. Herkes de dikkatle dinliyor bu arada. Neyse ben bir aralık yakaladım. Dedim ki beyefendi çok teşekkür ederim. İşte büyük bir keyifle dinledik. Sizin anılarınızı daha da duymak isterdik ama işte maalesef süremizin sonuna geldik dedim. Normalde burada tepki şey oluyor. Ay tamam çok teşekkür ederim falan diyor. Gidiyor konuşmacı. Böyle bir iki saniye bir boşluk oldu. Adam şimdi içinden düşünüyor. <laughs> Ya ben buna ne tepki versem diyor. Hani ben bunu acaba böyle yedirsem mi kendime yoksa burada bir olay mı çıkarsam?
Rezillik mi yapsam?
Sonra şöyle bir şey yaptı adam. Elinde bir mikrofon var, konuşuyor. Mikrofonu aldı, böyle çat diye yere bıraktı. Takır tukur sesler çıktı. Böyle rezillik olmaz dedi. Sahneden attı kendini aşağı. Kaçacak yani salondan. Bize artık böyle çok sinirlendi. Ama şöyle bir şey oldu. Sahnenin böyle yan kapıları salonun kapalı. Kimse girip çıkmasın diye. Adam o yan kapılardan birine gitti böyle sinir içinde koşa koşa ve kapı kapalı.
<laughs> Ne kapalı. <laughs> Çıkamıyor salondan.
Abi çok kötü. Ondan sonra koştura koştura arka kapıya gitti. İnsanlar böyle ayaklandı o sırada ne oluyor falan. Ben de sahnedeyim hala. Böyle şey falan diyorum. E, çok teşekkür ediyoruz konuşmacımıza.
Ve arkada kapıları zorlayan bir adam.
Harikaydı. Evet evet. Harikaydı onu hale. Bak şimdi bir diğer konuşmacımızla falan diyorum. Gerçekten yani kariyerimin en zor anlarından biriydi.
Bu arada da, bu arada adam çıkabilse aslında çok büyük şov olacaktı.
Tabii tabii.
Onları rezil ettim ve gittim olacak ama kapıdan çıkamayınca biraz o...
Evet. Puanları ben kazanmış gibi oldum orada.
Evet, puanları sen kazandın. Bedavaya gene puan kazanmışsın ha, bravo. Yalnız ben mesela sen sunuculuk yaparken falan böyle bakıyorum resimlerine falan, bazen story atıyorsun, izliyorum. Kocaman bir Allah diyor, bunu nasıl görüyorlar ya? Yani bu kızı nasıl görüyorlar? Bu kadarcıksın çünkü.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Cevap topuklu ayakkabı ama bununla da ilgili bir anım var. Şimdi bir gün böyle sahnedeyim yine. Çok yakın koltuklar. En önde de böyle birileri oturuyor. Ben pıtı pıtı yürüyerek çıktım. Etkinliği başlatacağım, tamam mı? Çok güzel böyle çok havalı bir başlangıç yapacağım. Sonra önde oturan iki kadının konuşmasını duydum ben yürürken. Şöyle diyorlar. Aa ayakkabısı çok güzelmiş. Diğeri de şu, döndü şöyle dedi. Güzel ama yürüyemiyor. <laughs> Ben öyle, yürüyemiyor değil mi? Yürüyemiyorum ben falan. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Ama gerçekten sahnede görünebilmek için muhtemelen platform topuk kullanıyorsun.
Tabii.
Ve yürüyemiyor olman çok normal, o zor.
Yürü, yani o gerek yok. Şimdi bak o yüzden radyoculuk çok iyi bir meslek.
Zor.
Neden? Çünkü pijamanla bile yapabilirsin. Hani hiçbir şeye gerek yok.
<laughs> Yapıyor musun pijamayla?
Yok yapma. Kendime saygım var. İşime saygım var.
Ha, neyle yapıyorsun? <laughs>
Bunları anlatmakta, bu konularla gündeme gelmek istemiyorum.
Anladım, çok daha kötüsü. Okey, sormadım hiçbir. Radyoda başına gelenleri anlat birazcık yani.
Tamam.
Orada mesela canlı yayın al- alıyorsun ya.
Tabii tabii. Ya canlı yayında şöyle bir şey oldu bir kere. Bizim radyo stüdyosu böyle küçük ve kapalı bir yer. Camı penceresi hiçbir şey yok. Bir gün orada bir tane ressam konuğumu ağırlıyorum ve böyle Türkiye'deki sanat sektörüyle alakalı ciddi bir konu konuşuyoruz. Böyle vız diye bir ses geldi ve çat çut duvarlara bir şeyler çarpıyor. Ne oluyor dedim. Baktım böyle. Bak yemin ediyorum abartmıyorum. Şöyle bir böcek korku içinde <laughs> uçarak duvarlara çarpıyor ve çıkmaya çalışıyor. Ya sen oraya nasıl girdin?
Ve sen çok korkarsın.
Ve ben çok korkarım böcekten ve yani hani aklımdan şu geçiyor. Çığlıklar atarak kaçmalı mıyım? Ama devam eden bir canlı yayınım var. Ve konuğumuz hiçbir şey yokmuş gibi.
Ne kadar profesyonel.
Hiçbir, e, aynen devam ediyor. İşte Türkiye'deki sanat sektörü bla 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 falan diyor böyle. Ben şimdi düşünüyorum adamdan yine lafı alayım, hani konuyu kapatayım, şarkıya geçeyim ki bu böcekten kurtulalım yani. Tam böyle adamın lafı bitti. Ben mikrofona yaklaşacağım, kapatacağım o kısmı. Abi böcek gelsen mikrofona kon. <laughs> İnanabiliyor musun? Yemin ederim böyle soğuk terler iniyor sırtımdan. Ve yani kapatmam lazım. Ben de yaklaştım şöyle böceğe doğru. Bir burun mesafe var aramızda.
Bak bu senin kişisel gelişimin için muazzam bir şey.
Tabii ki canlı yayında olmasına gerek yoktu ama evet. Yaklaştım böyle şey dedim. Evet sevgili dinleyici devam edeceğiz falan <laughs> dedim böyle. Ondan sonra çıktım bağıra bağıra böcek var bilmem ne falan diye. Ressam konuğum da çok tatlı şey diyor. Renkleri ne kadar güzel böceği görüyor musun? Hayır görmüyorum.
Algıda seçicilik hayatım.
Görmüyorum yani asla. Böyle işte.
<laughs> Başka neler var? Can, bu, bu arada hani canlı yayına konuk alıyorsun ama sen canlı bağlantı da alıyorsun değil mi şeyden e, telefonla canlı var mı başına gelen böyle tuhaf bir şey o telefonla
Hı hı. Evet, evet. Telefonla. Evet, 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 evet. Çok var. Şöyle bir şey oldu bir kere. Şimdi biz bir, ben kampüsün içinde çalışıyordum ve kampüsün güvenliği var.
Bu arada hangi radyo olduğunu da söyleyebiliriz değil mi?
Söylemeyin.
Söylemiyoruz. Ama ne söyleyeceğiz be?
Ne söyleyeceğiz?
Üf, boş.
Buraları keselim.
Evet.
Ben bir kampüs radyosunda çalışıyordum. Kampüsün de bir güvenliği var. Bize bir konuk geleceği zaman bizi arıyorlar ve diyorlar ki işte bilmem kimi içeri alalım mı? Ben şimdi canlı yayında yarışma yapıyorum ve telefonları arka arkaya bağlıyorum böyle. O sırada yanlışlıkla o güvenliğin telefonu canlı yayına bağlandı. <laughs> Ben diyorum ki işte cevabınızı alalım bilmem ne falan, hızlı akacak ya program böyle. E, merhaba bir konuğunuz geldi işte alalım mı içeri <laughs> falan diyor böyle. Ben dedim ay şu an canlı yayındasınız merhaba. <laughs> Ve o olaydan sonra beş yıl boyunca falan biz senin yayınına katılmıştık. Her kampüse girişte böyle o güvenlikler canlı yayına çıkmıştık biz senin programına. Ya o canlı yayının en zor kısmı o telefon konuşmaları. Çünkü ne olacağı asla belli değil.
Asla ve kimin ne diyeceği? Tolga abinin Hugo'da, evet.
Seninle program yapmak gibi.
<laughs> <laughs> İyi mi dedin, kötü mü dedin bilemedim ama Hugo'yu bilmezsin tabii ki.
Oh, bilirim.
Senin yaşın yetmez.
Yaşım, o yetmeye başladı.
Bilir mi? Bilir misin?
Bir yerden sonra artık benim de yaşım yetmeye başladı.
Tolga mesela canlı <laughs> canlı yayında mesela ilk rezil edilen değil mi sunucu bence Tolga'ydı.
Evet. Çok kötü.
Yazık, geçmiş olsun.
Evet, evet.
Ay onu da analım buradan. Sevgili Öykücüm, e, iyi ki geldin. E, benim çok kıymet verdiğim arkadaşlarımdan birisin. Çok kıymet verdiğim insanlarla çok dalga geçiyorum biliyorsun. O da senin samimiyetinden.
Bilmez mi?
Canımsın benim. Çok başarılısın. Ee, daha da güzel şeyler yaparak devam edeceğinden eminim. Amerika değil dünya seni seçecek hayatım bundan sonra. Bu kadar basit.
Teşekkürler.
<laughs>
Öpüyorum seni. <laughs>
Ben de seni. Çok teşekkürler. Yeni konukla devam edeceğiz. Evet, yeni konuğumuz kim? Sevgili avukat Gözde Zehra Cangüzel.
Güzel, Gözde Zehra Can Güzel.
Gözde Zehra Cangüzel. <laughs>
<laughs> Yine yaptım.
Senin için şarkı yazdım hayatım. Çünkü kıymetli bir konuksun.
Çok teşekkür ederim. Bu ilgiye layık olmaya çalışacağım.
Eminim. Ee, bana reyting kazandırmak için neler yapacaksın bugün?
Ne kadar sansasyonel dava varsa <laughs> isim vermeden hepsini.
<laughs> Deşifre edeceğim hepsini.
<laughs>
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Gözde, avukatsın. Programın adı biliyorsun. Ben Neler Gördüm.
Evet.
Eminim ki çok absürt anılarım var. Böyle göklerde yerle. Bir de sen güzel hikaye anlatıcısın ya. Yani daha da iyi anlatıyorsun.
Sağ ol.
Herkesin bir sürü anısı var ama anlatılıp anlatabilen adam sayısı az.
Evet.
Nereden başlarsın? Neler gördün?
Vallahi seçmeye çalıştım tabii isim vermeden ve spesifik hani aa bu beni anlatıyor olmadan anlatmaya çalışmak lazım. Ee, şimdi tabii olay olay anlatmaktan ziyade aslında gördüğümüz talepler, genelde doğru bilinen yanlışlar üzerine çok değişik talepler görüyoruz.
Ne görüyorsun?
Ya mesela e, ben işte boşama davamı açtım, artık istediğim her şeyi yapabilirim değil mi? Cilik. Hani yok.
Ne, istediği şey ne mesela?
İstediği şey genel olarak insanların. Şimdi dava açmak tabii boşanmaya girişmek. Benim davalarım genelde boşanma ve mal paylaşımı üzerine devam ediyor. Dava açmak, boşanmaya girişmek, boşanmayla ilgili konuşmak falan bunlar insanlar için çok büyük aşamalar olduğu için dava açtığı anda hani e, tamamen evlilik bağının koptuğunu düşünen e, bir kesim oluyor.
Korktuğunu düşünüyorum.
Onlara diyoruz ki sakin olun, <laughs> sakin olun. Çünkü dava süresince de tabii ki sadakat yükümlülüğü devam ediyor. İstediğim her şeyden kasıt da genelde biraz daha rahatlamak, o sıkıntıdan o kurtulduğunu düşünüyor.
Zaten rahatlamak derken mesela hangi <laughs> nasıl rahat?
Rahatlamak derken sadakat yükümlülüğüne aykırı davranışları davayı açtıktan sonra ee, gerçekleştirebileceğini düşünen bir kesim var.
İyi topladın, güzel.
O kesime biz diyoruz ki aman haklıyken haksız duruma düşmeyelim, sesimizi yükseltmeyelim gibi oluyor. Çok bağırıyorsun, haklıyken haksız duruma düşüyorsun. Öyle olmaması için mesela o kesime o şekilde e, devam edin diyoruz.
Gördüğün en ilginç dava hangisiydi mesela? Aman tanrım falan böyle, böyle saçma bir şey görmedim dediğin ne var?
Gördüğüm, gördüğüm en ilginç dava e, eşi tarafından aldatıldığını düşünürken eşinin aslında e, fuhuş <laughs> yaptığını da değil artık hani yaptırdığını, yani bu işi meslek olarak yaptığını e, öğrenen e, tabii adamın bu işi e, evet.
Adam mı yapıyor bunu? Kadın satıcısı.
Yani tabii ki tamamen el altından, tamamen illegal. Zaten legal kadın satıcılığı yok.
<laughs> Benim belgem var, satabilirim.
<laughs>
Ne?
Bir zamanlar genel evler yasaldı ama şu an o da değil maalesef.
Ama genel evler yasalken de şey yasaldı, vesika değil mi? Hani yani ben satıyor, bunun pazarlamasını yapıyorum diye bir belge.
Tabii, evet. Yani işletmeciliği diye bir şey yoktu tabii ki. <laughs> Ama tam olarak bilmiyorum mesela ben, bana bir kere de arabuluculukta artık bir yerden sonra hikayeler şeye devrilmeye başladı. Ben arabuluculuk da yapıyorum aynı zamanda. Arabuluculukta e, tabii bilmem ne işletme genel ev limited şirketi yazmıyor ama e, vatandaş kendisi başvurmuş, avukatsız başvurmuş arabuluculuğa. Ben arabulucu olarak seçiliyorum ve şey yazıyor, şu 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 isim ve yanında şu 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 genel evi yazıyor. <laughs> Yani bunlara bile rast geliyoruz yani o yüzden.
Hangi konuda uzlaşmak istiyordu?
E, işçilik alacağı e, oranın bekçisiymiş adam.
Ha.
<laughs>
<laughs> Bir de parasını vermemişler adam.
Yıllar içinde. Bir de ben çekerim böyle olayları. Yani benim ilklerim hep böyle çok değişik, çok problemli olmuş. Meslek hayatımın ilk duruşmasına mesela ben yıllardır Bodrum'da avukatlık yapıyorum. Bodrum'da değil, İzmir'de girdim. Üç hakimli bir e, mahkemede girdim gibi. Hani hiç bilmediğim bir yer, kan ter içinde kalemleri arıyorum falan.
<laughs> Bu kadar cömert.
<laughs> Benim ilklerim hep problemli olmuştur yani. Ee,
Peki en çok neden sıkılıyorsun? Sana gelen hangi soru, talepler seni sıkıyor? Arkadaş iki bin yirmi üç ya, yani bunu da sormazsın.
evet, şöyle bir şeye aslında çok üzülüyorum, sıkılıyorum demeyeyim. Belki çok bilmiyorum, konseptimiz belki çok eğlen, konseptin dışına çıkacağız ama ben tabii kadın konusunda çok eğilen, çok çalışan bir e, genelde bir yerde durdum. Tabii ki erkek müvekkillerim de var. Çok inanırsam davasına, gerçekten bir haksızlığa uğradığına inanırsam erkek müvekkil de alıyorum.
Ama bence hiç kimse, hiçbir erkek haksızlığa uğramıyor.
Ama <laughs> yok yok, yok öyle olmuyor.
Hak ediyorlar diye düşünüyorum.
Yok, gerçekten hani şöyle, kadınlar için tanınan hakların kötüye kullanıldığı e, ve gerçekten erkeklerin mağdur edildiği dosyalara da denk geldim. Genelde müvekkillerim kadın olduğu ve hani artık e, adliye çevresinde de hani haklı olduğuna inanmadığım kimsenin davasında almadığım düşünüldüğü için erkek olunca müvekkilim bu sefer iki kat şanslı oluyorum. Çünkü şöyle bir e, intiba oluyor. Ha, Gözde Hanım bu davayı aldıysa gibi bir intiba oluyor.
Kesin haklıdır.
Çünkü gerçekten dosyasını koltuğunun altına verip gönderdiğim çok erkek oldu. Yani ne olmuş dövdüysem diye masama geldiyse mesela size beyefendi harika bir e, <laughs> yaşam diliyorum.
Geleceğim.
Ama ben sizin dosyanızı ama bir yerden sonra zaten şey demeye başladım. Yani benim adliyede bir itibarım var. Kusura bakmayın, ben sizin davanızı alamam demeye başladım rahatça. E, şöyle oluyor. E, bıktığım talep demeyeyim de çok üzüldüğüm talep. Ee, erkek boşanmak istiyor. Kadın diyor ki ben onun nikahını bırakmam. İşte yirmi yıllık eşiyim. Ben bu nikahı bırakmam. Buna mesela çok üzülüyorum. Yani niye böyle bir şey olsun? Yani neden böyle bir şeye gerek duyalım? Bırak o nikahı. Ee, ya anlatmaya da çok çalışıyorum. Halk arasında hep yanlış bilinen işte no, döner, işte boşanmayı kabul edersen sen kusurlu olursun. Boşanmaya talep edersen sen kusurlu olursun.
Çocuk doğurursan işte aile bağı.
Etme, çocuk doğurursan da evliliği kurtarırsın falan gibi böyle hani halk arasında yanlış bilinen kadın hal, bunu yiyenler var ve bu şekilde etrafından duyarak e, gelen e, müvekkili de ikna etmek çok çok zor oluyor.
Bunu yiyenler var mı ya?
Yani e, Ben o nikahı bırakmayacağım. E, bir kere mesela şöyle bir şey duymuştum, hiç unutmuyorum. E, evlilik yirmi yıllık ama on yıllık da erkeğin bir ilişkisi var.
Başka bir kadın.
Başka bir kadınla. Boşanmak istiyor, boşanamıyor. Kadın diyor ki ölürse nüfusu bende kalsın, ölüsü benim evime gelsin. Ya ne yapacaksın ölüsünü? <laughs> Ne yapacaksın?
Ölüsü de senin evine gelmez ki. Niye gelsin?
Niye gelsin yani? Aa, bunun nüfusuna bakalım, nüfusu neredeymiş? Hadi bakalım bir ölüsünü götürelim.
Ay düşünsene adam öldü şimdi annesi diyor ki Mevlüt aa, asla olmaz.
Mümkün değil, nüfusa kayıtlı olduğu ile gidecek.
Nüfusu <laughs>
<laughs> Yani böyle şeyler.
Nüfusa kayıtlı oldu ev bir de.
Bu arada o adam da sonra yıllar sonra, yani Allah rahmet eylesin tabii.
Öldü mü?
<laughs> Evet, ama ben davayı bitirdim. Yani ben e, erkeğin vekiliydim orada. Davayı bitirdim. Her şey bittikten sonra yıllar sonra adam öldü.
Boşanıp mı öldü?
Boşanıp öldü.
Yani ölü nerede peki oldu? Ölü.
Hiç o, biz ben onları takip etmiyorum.
<laughs>
Bizim vekalet ilişkimiz ölümle sona eriyor. <laughs>
Çok sağ ol. İyi ki varsın. Ayaklarına sağlık.
Sen de.